Yeni bir videoya hoş geldiniz. Halen da Karadağ'dayız, tatildeyiz. Bugün kaldığımız şehirden, yani Ulcinj'den, Üldün'den Budva'ya gidiyoruz, başkente. Hem başkenti keşfedeceğiz hem orada denize girmek, girmeye çalışacağız. Bakalım neler yaşayacağız. Sizi de götürelim bu gezi serüveninde. Tatilimiz de neredeyse bitmek üzere yani. üç dört günümüz kaldı. Fazla da görülecek bir şey yok. Ulcinj'de güzel bir şehir ama yani denize gidilir. Başka yapılacak pek fazla bir şey yok. Akşam gezi falan yapabiliyorsunuz. Çok önemli bir şey değil. O yüzden dedik biraz bugün Budva'yı görelim ki biraz geldiğimize değsin. Hatıralar kalsın. Güzel resimler falan çekinelim. Hadi başlıyoruz. Yola çıktık. Şimdi ilk işimiz ne? Ne yapacağız? Bir fırına uğrarız değil mi?
Ne bileyim.
Kahvaltılık bir şeyler alırız. Evde kahvaltı yapmadan çıktık. Yani bizim bıdıklar yaptı da biz yapmadık. Yaklaşık kaç kilometreydi ya Budva buradan?
Ne?
Verelim mi Navi'ye? Hadi Navi'ye verelim. Görelim kaç kilometreymiş, ne kadar sürecek.
Bir de araba sallanmasa.
Azıcık idare edeceksin. Yazın pek güzel değil ama araba sallandığından öyle gözüküyor aşkım. B U D V A Budva. Evet, Budva'yı veriyoruz navigasyona arkadaşlar. Bakalım altmış beş kilometre ve bir buçuk saat diyor.
altmış beş. Bir buçuk saat.
İşte her yer böyle gidişli gelişli dağ yolları olduğu için zaten şimdi videonun ilerleyen dakikalarında da göreceksiniz. Uzun sürüyor. Yapacak bir şey yok ama dayanacağız artık. Evet, Pekara'dan çıktık. Bakery görüyorsunuz. Pekara Furra. Bir parça peynirli börek aldık. Bir parça, yani şöyle yuvarlak tepsinin dörtte birini düşünün. Kesmişler, hep böyle dörde bölmüşler. İki tane şöyle sucuklu bir şey aldık. Pizza tarzı hamur. İki tane onlardan aldık. Üç tane Fanta. Bir tane de yoğurt mu o?
Hı hı.
Ayran mı?
Yoğurt.
Ne o aşkım ya?
Yoğurt. Bunu, bunu böyle içiyorlar.
Yoğurt mu? Yoğurdu öyle içiyorlar pakette. İçilecek şekilde mi? O kadar şey mi? Sıvı mı?
Hı hı, bu ayran olarak sattıkları daha şey.
Daha katı.
Daha katı. Bu yoğurt olarak sattıkları daha sulu.
Okey, ayran da satıyorlar içeride. Ayranları çok katı. Bildiğimiz yoğurt gibi. Hani böyle katı yoğurt gibi. Burada bir de yoğurt yazıyor üstünde. Onu satıyorlar. O biraz daha ayran tarzı. Tuzlu mu?
Yok.
Tuzsuz.
Bildiğin standart yoğurt.
Sade. Tamam.
Ama biraz daha sen sulu yoğurt.
Sade. Güzel. Böreğin yanına iyi gider. <laughs> Tamam. Dört tane, üç tane Fanta, bir tane de o yoğurdu aldık. Hep hepsi beraber dokuz euro on beş sent mi, yirmi sent mi, elli sent mi ne ödedik işte dokuz.
on beş.
dokuz on beş ödedik. Öyle. Yani pek ucuz değil Türkiye şartlarına göre ama Almanya şartlarına göre okey.
Yo, Türkiye'den daha ucuz artık.
Türkiye'den daha mı ucuz burası? Yani izlediğimiz videolara göre ama tabii Türkiye'de de kaldığın yere göre fiyatlar değişiyordur yani. Okey, yolumuza devam ediyoruz. Bakalım daha neler yaşayacağız. Şimdi istikamet Budva. Güzel manzaralı yollar, manzaralı yollardan devam edeceğiz.
Evet, şu anda Bar şehrindeyiz. Kaç kilometremiz kaldı ya? otuz altı kilometremiz kaldı Budva'ya. Ama inanılmaz bir trafik var. Yani bir rahat kırk dakika falan kaybettik burada şehir trafiğinden. İşte bu çevre yolları falan yok maalesef Karadağ'da. Şehirlerin hep içinden geçiyorsunuz. İçinden geçince de biliyorsunuz zaten kaotik durum. Yaz mevsimi, tatilcilerin hepsi burada zaten. Bekliyoruz bakalım daha ne kadar sürecek. İlk yola çıktığımızda varış saatimizi on iki buçuk gösteriyordu değil mi? Şu anda bir oldu. Yani yarım saat kaybımız var en az. Neyse, devam ediyoruz. Bar şehri. Budva'ya geldik sonunda. iki saat, iki buçuk saat sürdü.
İki buçuk saat.
İki buçuk saat sürdü gelmemiz. Yani bir, bir saat aksama yaptık trafikten dolayı. altmış dört kilometre yolu iki buçuk saatte geldik arkadaşlar. Yani Montenegro'ya, Karadağ'da tatil yapıyorsanız zaman alacaksınız yanınıza. Zamanınız olacak. Zamanınız yoksa hiç gezmeyin arabayla. Kalın kaldığınız yerde. Ama Budva güzel bir yere benziyor şimdilik. Şimdi böyle bir güzel bir plaj gibi bir yer arıyoruz kendimize. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Budva, Budva'nın içinden devam ediyoruz. Afiyet olsun.
Acıktım.
Ne yiyorsun?
Börek.
Burek.
Börek.
Burek.
Börek.
Burada burek. Evet, bulduğumuz yer burası arkadaşlar. Böyle güzel bir koyun içinde. Şu an yukarıdayız, daha tepedeyiz. Aşağı ineceğiz biraz sonra. Buranın güzel olan tarafı şeyler varmış. Böyle havuz tarzı yerler varmış. Günlük e, tuzlu su çekiyorlarmış. Yani günlük taze tuzlu su çekip onları öyle dolduruyorlarmış. Onların içinde yüzme şansımız var. Tabii çocuklar için e, kaydırak falan ihtimalleri var. Şimdi onlara bakacağız. Bakalım aşağıda çekim yapabileceğiz mi? İnsanların yanında yaparım ama ben ya.
Size kısaca şu havuzu biraz anlatayım. Gördüğünüz havuz e, tamamen tuzlu suyla, yani deniz suyuyla doldurulmuş bir havuz. Her gün yeniden dolduruluyormuş. Gerçekten de doğrudur arkadaşlar. Çünkü havuzun soğukluk durumu şu anda denizle aynı. Aha, ıslandım. Neyse sorun yok. Devam ediyoruz. Denizle aynı, yani buz gibi su. Girmek, girmekte gerçekten zorlanıyoruz. Deniz suyu da bugün öyle. Denize de girmeye çalıştım biraz önce. Yani oradan anlıyorsunuz ki bu su gerçekten her gün yeni yeni. Dankeschön. Ah! <laughs> Islandım. Her gün yeniden dolduruluyor. Çünkü birkaç gün durmuş olsa burada zaten sıcak olurdu su. Çocuklar da burada bomba patlatıyorlar. Ben video çektiğimi gördüğüm için, gördükleri için daha da çok yapıyorlar. Bitiriyorum burada. Şimdi birazdan sizle Ulcinj'e gideceğiz arkadaşlar. Orada akşam gezisine geçeceğiz. Yavaş yavaş toparlanıyoruz zaten. Saat beş oldu şu anda. Ulcinj'de görüşürüz. Evet, şimdi arabaya bindik, geri dönüyoruz Ulcinj'e arkadaşlar. Size de biraz önce söylediğim gibi orada akşam çarşıya ineceğiz duşumuzu falan aldıktan sonra. Orayı da gezdireceğim size. Hatta bu Zippo çakmağımın üzerine Fenerbahçe logosu yazdıracağım bugün. Şunun üstüne. Beraber onun videosunu da çekeriz. Hani onun videoyu da alırız orada. Onu halledeceğiz. Ee, şimdi ne diyecektim ya? Asıl diyecektim, ben bir şey söyleyecektim.
Burada L C Waikiki var, L C Waikiki.
Ha. Ya.
<laughs> Şimdi oraya gideceğiz zaten ilk önce baba.
Onu boş ver. Onu boş ver. Evet, bu geldiğimiz beach'in e, linkini veya en azından koordinatlarını Google Maps'ten aşağı link olarak koyuyorum arkadaşlar. Gelmek isterseniz buraya, yani denize giremeyenler için ama tuzlu suya girmek isteyenler için gerçekten süper bir şey. Çünkü denizde yüzüyormuşsunuz gibi ama havuzda yüzüyorsunuz. Filtrelenmiş su, hiçbir yosun yok, hiçbir balık yok, hiçbir şey yok. Bazı insanlar biliyorum giremiyorlar denize. Ne gülüyor?
Ay kim acaba?
<laughs> O. <laughs> O giremiyor. Ya giriyor. Bazen giriyor, bazen giremiyor. Biraz tedirginlik yaşıyor eşim o konuda. Balıklardan biraz tiksiniyor. O yüzden e, o öyle kişiler için gerçekten bitirmiş bir şey. Biz ilk kez böyle bir şeyle karşılaştık. Değil mi? Tuzlu su havuzuyla.
Hayır.
Yok, Wiesbaden, a, denizin kenarında.
Hani ya Al- denizin kenarında, evet Almanya'da var tuzlu su havuzlarına gittik ama yani böyle denizin kenarında tuzlu su havuzu genelde bulamıyorsunuz hiçbir yerde.
Ha. Evet.
Tatlı su havuzu bulursunuz ama tuzlusunu bulamazsınız. Gerçekten güzel bir deneyimdi, değişik bir şeydi. Enteresan bir gün yaşadık, değil mi?
Evet, çok soğuk su ama.
Su soğuktu işte o da ama aslında onun günlük taze doldurulduğunun ispatı bence. Onu biraz önce videoya da söyledim çünkü. Yani orada üç beş gün dursa bu sıcakta o su ısınır.
Her türlü ısınır. Yani sıcak olur.
Bir de şey, ama şey olmaz.
Anlarsın, ha bu su üç beş günlük dersin.
E, klar olmaz.
Ve temiz olmaz bu kadar.
Heh.
Aynen. Ya sürekli devir daim yapılıyor. Artık onun tam detaylı tek, tekniğini öğrenmedik ama her gün değiştiğini şey yaptık, okuduk bir yerde. Demek ki gerçekten de değiştiriliyor. Çünkü buz gibiydi. Deniz de çok soğuktu bugün gerçekten. Yani Türkiye'deki denizler gibi değil. Gerçekten çok soğuktu. Girerken böyle titretti yani. Ama güzeldi. Yine de güzel bir gündü. Devam ediyoruz. Şimdi akşam gezimize geleceğiz. Tabii bizim iki saatlik, iki, iki buçuk saatlik bir yolumuz var önce bir.
Baba.
Efendim babam.
Zaten e, şey e, akşam ilk video yapmayacaksın ki devam.
Bu videoyu devam yapacağım.
Biliyorum ama e, değil, e, akşam devam yapmayacaksın ki. Birazdan devam yapacaksın L C Y iki'de.
L C Y iki'yi çekmeyiz ya.
Yok, gerek yok.
Çekelim mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. <laughs> L C Y iki.
Fiyatları pek her şey yaparlar. Yani.
Geçerken biraz bir şeyler almamız gerekiyormuş da oraya uğrayacağız. Neyse, devam ediyoruz.
Harun'la don.
Evet dostlar, akşam oldu. Söz verdiğimiz gibi Ulcinj'de gece gezilen yere geldik, mekana geldik, çarşıya geldik yani daha doğrusu merkeze. Arkamda da müzikleri duyuyorsunuz. Kosova, Kosova müzikleri çalıyor. Arkamızda çok güzel. Aynı bizim Türk müziklerine benziyor. Şöyle biraz etrafı göstereyim size. Burası böyle meydan. Dur Şats. Şu karşı tarafta barlar sokağı falan var. Geziyoruz yani.
One.
Let's go. Evet arkadaşlar, şu anda
Just watch out the laser.
he? Like this? No.
Yeah, from up down. Just
Okay. Yeah, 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 yeah. Ee, şu anda lazer tedavisi yaptırıyorum. Çakmağıma. Fenerbahçe logosu. Wow. Seyretsenize videosu. Wow. Kras. Sizin isimlerinizi de arkaya mı yazdırsam?
Hı hı.
Niye? Çok temiz yapıyor ama.
Baba bir şey değil mi sana? M T O.
Arkadaşlar maymun gördük.
Ay yılan. Ay.
Oo. Video çekmek yasak.
Al sana yılan varmış burada bak. Kafamız şişti, biz gidiyoruz. Çok sesli ortam. Ama var yani, gençler için enteresan olabilir. Buraya gelip takılabilirsiniz. Biz şöyle bir sakin köşe arayalım kendimize. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkamız diskotek. Burası bir cami. Eğlence mekanının ortasında cami. Çok enteresan. Montenegro. Hoş geldiniz. Ne yazmışlar? Döner. Döneri iki neyle yazmışlar? Ne diyorsun?
Ne diyeyim? Ya yanlış yazdılarsa tip zor.
Dükkan sahibi kesin Türk değildir.
O da ya da öyle.
Yani. Yani dönerimizi çalmışlar arkadaşlar.
Ya çalmış deme.
Hırkız var. Hırkız var. Vay! Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelirken hepinize teşekkürler buraya kadar izlediğiniz için. Şurada üst tarafta şimdi buraya geliş videomuzu izleyebilirsiniz. Aynen burayı e, gündüz de çekmiştim. Çünkü gündüzleri burası plaj. Denize girebiliyorsunuz. Bir saniye. Thank you. Biz şimdi buraya oturduk. Neymiş? Restoran Plaza. Bir şeyler içeceğiz. Ondan sonra evimize döneceğiz. Sizi bir dakikalık zaman tüneliyle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Videoyu beğenin. Kanala like, kanala abone olun. Başka videolarda görüşürüz. Haydi ciao.